Ankaragücü isyan etti, oyuncularımızı çalıyorlar. Ankaragücü basın sözcüsü Cem Koçyiğitoğlu, oyuncularını çalmaya çalıştıklarını dile getirerek tepki gösterdi. Koçyiğitoğlu yaptığı açıklamada, kulübümüzün yetiştirdiği genç oyuncuları batan geminin malları misali çalmaya çalışan, geleceğimizi elimizden almak isteyen kimseyi unutmayacağımızı, dirilişimiz gerçekleştiğinde kapımızı çaldıklarında hoş karşılamayacağımızı bilmelerini isteriz, dedi. T F birinci Lig'den küme düşerek ikinci Lig'de mücadele edecek olan Türk futbolunun köklü çınarı Ankaragücü'nde kötü günler yaşanmaya devam ediyor. Ankaragücü'nde basın sözcüsü Cem Koçyiğitoğlu, bir açıklama paylaşarak, futbolcularının çalınmaya çalışıldığını dile getirdi. Birçok transfer yasağı. Cem Koçyiğitoğlu zorlu günlerden geçtiklerini belirterek, bilindiği üzere hem finansal hem de sportif anlamda zor zamanlardan geçen kulübümüze uygulanmış olan birçok transfer yasağı bulunmakta. Yönetimimiz, ilgilenilmesi gereken diğer meseleler ile birlikte önem sırasına göre yasakların kaldırılması için yoğun bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Aldığımız duyumlara ve sosyal medyada yer alan haberlere göre kulübümüzün geleceğini inşa etmesini planladığımız, altyapımızda yetişmiş genç oyuncularımızın diğer kulüplere transferleri konuşuluyor, dedi. Oyuncularımızı çalmaya çalışanlar. Sözlerine devam eden Koçyiğitoğlu, buradan diğer kulüp sayın başkanlarına, yöneticilerine, teknik sorumlularına, menajerlere ve diğer yetkililere seslenmek istiyoruz. M K Ankaragücü yüz on beş yıllık geçmişiyle Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşlarından biridir. Zorluklarla nasıl başa çıkılacağını da geçmişte olduğu gibi küllerinden doğmasını da bilir. Kötü gününde yanında olanları unutmadığı gibi karşısında olanları da unutmaz. Kulübümüzün yetiştirdiği genç oyuncuları batan geminin malları misali çalmaya çalışan, geleceğimizi elimizden almak isteyen kimseyi unutmayacağımızı, yeniden dirilişimiz gerçekleştiğinde kapımızı çaldıklarında hoş karşılamayacağımızı bilmelerini isteriz. İmalatçı Harbiye ruhu daim ve muzaffer olacaktır. Tüm spor kamuoyuna saygılarımızla bildiririz, sözlerini sarf etti.